Beyler, Muhabbet Kralı'nda 3. oturumumuz ve 3 güzel hanım. Onları kıyafetlerini gördüğüm zaman bu yazın modasını da hemen anlayabiliyorum. Demek ki jean üstüne böyle güzel dokulu ve işlemeli kumaşlardan efendim, değil mi? Böyle bir şeyler filan gayet güzel anlaşılıyor.
Evet.
Melodi Elbirliler. Doğru mu söyledim soyadınızı?
Hem de çok doğru. İlk defa bu kadar doğru söyledin.
Harikulade. Instagram'da 342 bin takipçiniz var. YouTube'da 151 bin aboneniz var. 2014 yılında YouTube'da paylaşma yapmaya başlayan ilk YouTuber'lardansınız. Moda, makyaj, alışveriş ve lifestyle içerikler üretiyorsunuz ve kimi markalarla anlaşmalar yapıyorsunuz. Efendim Özge Oktar hanımefendi, kendisiyle yakinen çalışıyoruz. Buradaki şu anda içinde bulunduğumuz kabarede Eğlenceli Cinayetler Kumpanyası oyunlarında oynuyor. Çok başarılı. Anadolu Üniversitesi Devlet Konservatuvarı Tiyatro Bölümü mezunu. İlk önce sadece göz makyajını çekip paylaştığı Blue Eyes Up hesabına sahipti. Uzun süre kendisini gizledi. Daha sonra kendi adına açtığı Instagram ve YouTube hesabında moda, makyaj, güzellik, yaşam üzerine içerikler üretti. Özellikle moda ve güzellik markalarıyla işbirliği yapıyor. İmren Hanım, İmren Gürsoy'da 468 bin Instagram takipçiniz var. Anne çocuk konusunu ele alıyorsunuz. Çok güzel ve değerli, yararlı bir konu. Bence de YouTuber ve influencer olarak içerikler üretiyorsunuz. Kendinizi yazan, fotoğraf çeken ve paylaşmayı seven bir anne olarak tanımlıyorsunuz.
Evet.
Ve oğlunuzun doğumundan sonra İmrence isminde bir site açıp yemek tarifleri, anne çocuk paylaşımları yaptınız.
Evet.
Daha sonra Instagram ve YouTube üzerinden çalışmalarınızı sürdürdünüz.
Evet.
Kendi alanınızda markalarla <clears throat> anlaşmalar yapıyorsunuz. Müsaade ederseniz önce en kolay saldırabileceğim tipten başlıyorum.
Tabii ki.
<laughs> Özge'den başlıyorum. Çünkü Özge hakikaten çok alımlı, çok güzel, çok hoş bir hanım. Bizim oyunlarımızda beraber oynuyoruz ve bu oyunlarda bir sahne var.
İzledim ben burada Özge.
Bir sahne var. O sahnede bir cinayet soruşturması yapılırken evli bir kadını oynuyor fakat eşiyle sürekli problemleri olan bir kadın ve katili bulmaya çalışırken herkes bir güvenlik görevlisi var. Eski cinayet masası dedektifi diye kendisini tanıtmış bu Güvenlik görevlisi ve ona doğru böyle kur yapar gibi bir tavır, ama acaba katil o mu değil mi?
Kur yapıyor.
Niçin kur yapıyor?
Ya.
Bunu da bilemiyoruz. Bir kur yaptığı bir sahne var. Ben her seferinde orada oyunu kesip diyorum ki bu kadar güzel ama bu kadar sıska bir kadın <laughs> bir erkeğe kur yaptığında bunun bizim için gerçekliği yok.
Ya.
Yani bir gerçeklik taşımıyor. Çünkü hakikaten her kadının ulaşmak istediği bir vücudu var. Yani incecik, incecik, incecik ama ve lakin bu inceciklikle birisine kur yaptığın zaman o cazip görünmüyor.
Ay çok teşekkür ederim. Estağfurullah.
İnsan daha efendim etli butlu olabilir ve o zaman bu kur daha göze hitap eder diye söylüyorum. Ve her seferinde ona diyorum ki sende ne yok?
Et.
O da bana diyor ki et yok bende. Evet. Ve sonra biraz fazla üzerine gitmeye başladığımı düşündüm ve dedim ki bari konuştuk da arkadaşlarla. Onlar da dediler ki sen istersen Özge'yi Instagram'da takip et. Çünkü o aslında bir fenomen, bir influencer. Takip et ki kızın gönlü olsa da. Allah'ım bu kızı takip ediyorum ve o kadar pişmanım ki, o kadar pişmanım ki.
Bak demiştim. Ama hedef kitlesi siz değilsiniz çünkü.
Kesinlikle ben değilim. Kesinlikle ben değilim. Ve hele hele bu bayram tatilinde coştu. Her çeşit mayoyla, her çeşit entariyle fotoğraflarını koydu. Yani diyorum ki yani bu nasıl ve o kadar like'lar alıyor, o kadar beğeniyor herkes o mayoları falan filan.
Yok, beğenmeyenler de oluyor.
Nesini beğenmiyorlar?
O kadar.
Nesini beğenmeyecekler? Beğenmeyecekleri bir şey yok. Ben herkese gösteriyorum. Diyorum ki bende mi bir problem var? Herkes bana diyor ki evet sende bir problem var. Peki görelim bakalım Özge Hanım'ın YouTube, Instagram işlerini.
Yeniden merhabalar herkese. Yeni bir kombin videosuyla karşınızdayım. Bu kombin videolarını çok sevdiğinizi biliyorum. O yüzden her ay yapmaya çalışıyorum. Bugün size 5 farklı kombin göstereceğim ve 5 farklı yere gideceğiz. Kiminle gideceğiz? Eşimizle veya sevgilimizle, size bırakıyorum. Nerelere gideceğiz? Hadi hemen başlayalım.
Çok başarılı bence.
Teşekkür ederim.
Yani şöyle başarılı, hem çekim standardı çok yüksek, hem sen çok tatlısın.
Teşekkür ederim.
Çok tatlısın. Ben mağdurum. Çünkü benim bundan bir şey anlamama imkan yok. Ama kızlar siz nasıl buldunuz bilmiyorum.
Vallahi çok keyifli. Zaten ben Özge'yi hani hem takipçisi olarak takip ediyorum.
Hmm, hmm, hmm,
Biz birbirimizi takip etmekten keyif alıyoruz ya. O size hitap etmeyen mayolar, <laughs> makyaj malzemeleri falan ilgimizi çektiği için
Evet.
hmm,
gayet güzel. Sadece YouTube'da şöyle bir şey var. Kendi videolarımı izlerken de aynı şey oluyor.
Utanıyorsun değil mi?
Sanki karşı taraftaki insan anlamayacakmış gibi
Ha, evet, büyük büyük hareketler.
var böyle, hani hep öyle ama yani YouTube'un galiba Instagram'daki videolarında olayı böyle.
Evet.
10 dakika diyor. 10 dakikayı böyle göster.
Ama şöyle bir şey var.
<laughs>
Altına yazı yazdığın zaman video daha çok izleniyor.
Evet, hani yaşıyorsun yani orada.
Çünkü bazen sessiz, ya gerçi bu sesli olan bir video değil ama
Saçlarını seviyor falan yaptıktan sonra.
hmm,
altına böyle bir direktif verdiğin zaman garip bir şekilde daha çok izleniyor.
Evet.
hmm.
Aslında o yüzden öyle yaptım.
Yok yok, yani şeyi zaten bu, olayı bu.
Evet, evet. Evet.
Garip geliyor böyle başka bir yerde izleyince.
Değil mi?
Ben tabii ki sizin bir büyüğünüz olarak siyasi videolar izliyorum. İşte ekonomiyle ilgili herkes gibi.
<laughs> Onları biz de izliyoruz.
Tamam yani işte siyaset, ekonomi filan, özellikle ekonomide bütün YouTuber'lar ki ama bu YouTuber'lar da hepsi kendi alanında mühim tipler yani. Hani mangalda kül bırakmayan tipler böyle. Ha ben dedim mi, kodum mu ekonomik yorumumu oturturum filan diyen tipler. Fakat bunların YouTube için şirinleşmesi çok tatlı.
<laughs> İşte böyle oluyorlar.
<laughs> Merhaba.
Evet. Hoş geldiniz kanalıma.
<laughs> Ama yani hani bir televizyon programına filan çıksa böyle hani <clears throat> elinin tersiyle filan böyle bir tip bir şirin açıyor o videoyu.
Evet.
Yani merhaba hemen şurayı bir hani <laughs>
Abone olun.
Ses tonu bile değişiyor insana, böyle bir yumuşuyor.
Evet.
orada bir şey ya ne olur ya falan hani şu aşağıya bir abone olmayı bir tıklasanız falan bir arkadaşa tavsiye etsinler.
Var öyle bir şey.
<laughs> Ya,
Bir paylaşsanız falan.
Bir yorum.
evet ama şimdi size yakışıyor bu şirinlikler.
Evet.
Ama siyaseten ahkam kesen, işte zaten bu iktidarda falan diyen ya da bu muhalefet falan diyen tiplere hiç yakışmıyor bu şirinlikler yani başka bir şey oluyor.
Evet.
Peki şimdi hemen Melodi Hanım'la devam edelim. Sizden biraz görelim neler var bakalım, neye benziyor.
Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni ve bambaşka bir video ile karşınızdayım. Ama eğer öncesinde kanalıma hala abone olmadıysanız lütfen şuralardan bir yerden kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben başlıktan da anlamışsınızdır aslında konunun ne olduğunu. Bugün selülitlerle ilgili bildiğim her şeyi, denediğim her şeyi sizinle paylaşıyor olacağım.
Nothing compares, no worries. Stretching out of the day was right in my eyes.
Found a girl and you. Your dream came true. Nothing compares, no worries.
Tebrik ediyorum. Sizin de herhangi bir arkadaşlarım herhangi bir şey seçip aradan aldılar. Ama aynen Özge gibi sizin de çekim standartlarınız çok yüksek. Yani şöyle söyleyebilirim. İkinizin de farklı konularda yaptığınız videolar. Bugün bir makyaj, ruj, rimel, parfüm firmalarının ya da tekstil firmalarının çok paralar vererek yaptırdıkları çekim standartlarının aynısı ya da daha üstünde. Çünkü bir de sizde bir sıkıntı yaşanmıyor. Yani kabız değil yaptınız.
Daha hayatın içinden.
Munkabızlık derler insanlar, eskiler buna. Munkabızlık, yani o kadar baskı altında üretilmiş ki tekstille ilgili reklamlar, makyajla ilgili reklam, evet, saçlarla ilgili şampuan reklamları öyle munkabız ki hep aynı şey, aynı sıkıntı, aynı gerginlik.
Reklamlar. Saçlarla ilgili reklamlar. Şampuan reklamları. Evet.
Evet.
Siz salıyorsunuz kendinizi, standartlarınız yüksek.
O yüzden de bence insanlar takip ediyor.
Bir de üstelik siz şahsiyetiniz var. Yani gerçek kişisiniz.
Hı hı.
Gerçek tavsiye edensiniz.
Kas değil. Evet.
Bu da çok daha inandırıcı
Tabii
O yüzden insanlar
oluyor.
daha inandırıcı.
dijital dünyaya yöneliyorlar bence zaten.
Evet, ben de biraz önceki oturumda o yüzden söyledim ki hala reklam verenin bütçeleri bu alana yeteri kadar dağıtılamıyor.
Gelsinler, dijitale gelsinler.
Evet, dağıtılamıyor.
<laughs>
Halbuki dağıtılması lazım çünkü sizin standartlarınız da yüksek.
Ya bir de çeken biziz, metni yazan biziz, montajlayan biziz, tek başımızdayız.
Yani evet.
O yüzden çok özgürüz aslında.
Evet, tek kişilik dev kadro.
Yani benim şu anda Türkiye'nin çok önemli firmalarının hem kadın giyiminde hem erkek giyiminde gördüğüm billboard fotoğraflarına hastayım.
Evet.
Ya bu kadar mı, bu kadar mı kötü fotoğraflar olabilir? Gördüğüm videolar ve de kalitesi çok düşük.
Çok kurgulu çünkü o yüzden.
Yani sizde şu anda gördüğüm kalitenin yanında, samimi söylüyorum bunu, rahatlık, kalite hepsi bir arada gelmiş. Falanca erkek giyim firması bir arkadaş şöyle duruyor. Falan marka. Yani keşke kabız ama.
Ya bir rahat durayım.
Ya bize de aslında bu arada öyle işler geliyor.
Yani.
Yani bu
Sınırlayıcı.
Evet.
evet işte şunu şunu söylemeni istiyoruz videoda ya da şöyle bakmanı, şöyle konuşmanı istiyoruz.
Evet.
O tarz şeyleri kabul etmiyoruz çünkü o zaman ben olmaktan çıkıyorum. O dediğiniz gibi ya
Hı hı.
Evet.
TV'deki işe dönüyor ya
Evet.
Evet.
Ve samimiyetsiz oluyor.
billboard'daki işe dönüyor.
Evet.
Ama bazı markalar bu konuda çok ısrarcı. Yani öyle şeyler söylemesin, televizyonda reklamlar duyduğumuz şey var ya işte ben buna değerim gibi.
Evet.
Evet.
Öyle şeylerin söylenmesini istiyor. Biraz komik çünkü bizim alanımız o değil aslında.
Evet.
Onu da reklam ajansındaki birisi üfürmüş onu, değil mi?
Evet.
<laughs> Aynen.
Ha, ben buna değerim.
Şey dememi istiyorlar mesela. Bildiğiniz tüm nemlendiricileri unutun. Niye ya? Niye unutsun insanlar?
Evet. Aynen.
2 gün sonra büyük ihtimal başka bir üründen bahsedeceğim zaten. Yani işim bu, başka şeyleri tanıtmak
Bravo, ne kadar güzel gerçeklik algısıyla ilgili söylediğiniz.
ama
Niye evet diğer nemlendiricileri onlarla yeteri kadar
unutuyoruz.
Onların ne suçu var?
nemlendik bugüne kadar. En azından vefa borcumuz var o nemlendiricilere.
Aynen.
Evet, pekala.
Eyvah.
İmren Hanımcığım,
Umarım YouTube'dan almamışsınızdır benimkiler. <laughs> Bu kadar kaliteli olmayabilir.
hayır estağfurullah, aynı şeyden, bir aynı alanda değilsiniz siz zaten.
Değiliz, evet.
Anne çocukla ne yapacaksınız?
Evet.
Çocuğunuza makyaj yaptıracak haliniz yok ki.
Onu yaptıranlar da var.
Evet. Evet. Pekala, görelim İmren Hanım'la ilgili.
Herkese selam.
Herkese selam.
Bakın benim yanımda kim var? Kendini tanıtmak ister misin?
Evet.
Adın ne?
Mete.
Kaç yaşındasın?
4.
Ne seviyorsun en çok peki? Ne yapmayı seviyorsun?
Boyama.
Evet.
Bir kere Mete ile beraber, oğlunuzla beraber harikulade görünüyorsunuz.
Evet.
Tabii Mete sizden fazla izleniyor herhalde.
Evet.
<laughs> Evet, kesinlikle. Bir de buradaki olay da güzel. Yani bir anne de bize kıyafet gösteriyor.
Şöyle zaten biraz aslında bu algıyı kırmaya çalışıyoruz biz anne influencerlar olarak. Çünkü çoğunluk olarak bizim toplumumuzda anne olduktan sonra bir kendini salmışlık ve kendini çocuğa adamışlık ve kendini unutmuşluk var.
Hı hı.
Hani burada aslında göstermek istediğim en azından benim açımdan.
Daha doğrusu beklenti böyle.
Evet, beklenti böyle.
Evet.
Bize de mesela yapıyorlar. Tatile gidiyorum oğlum olmadan, örnek veriyorum.
Hı.
İşte çocuğunuzu bırakıp nasıl tatile gidebiliyorsunuz tek başınıza? Ama benim kendimi rahatlatmaya ve ona daha verimli olmak için kendimi dinlendirmeye de ihtiyacım var.
Evet, kesinlikle.
Evet, böyle bir algı var maalesef. Ben de açıkçası hani sayfamda paylaşırken paylaşımlarımı anne olduktan sonra hayatımın aslında hiçbir şekilde değişmediği ve yine kendim ön planda olduğumu aslında göstermeye çalışıyorum sosyal medyada.
Peki, şöyle şeyler yaptınız mı? Mesela bazı içerikler var. Yani sizin zaten yaptığınız ve başarılı olduğunuz <clears throat> konularda başkalarına da nasıl başarılı, böyle başarılı olunacağını öğretiyor. Örneğin zorlukları aşıp 10 milyon aboneli bir YouTuber olmayı başarabilecek misin?
Aktif ve etkili bir influencer olmak için 25 öneri. Nasıl influencer olunur gibi içerikler. Bunlar çok fazla izleniyor ve bütün dünyada tabii ki bu konuda workshoplar ve kitaplar da mevcut.
Evet.
Çünkü neden? Çünkü influencerlık dijital çağın mesleği olarak görülüyor ve beraberinde de influencer marketing kavramını ya da alanını ya da işte ticari mecrasını getiriyor. Siz böyle şeyler okudunuz mu yoksa sizden başlayalım.
Hayır.
Yani bu sizde doğal olarak etraftan malumat toplayarak mı gelişti?
Yani şöyle, ben buna başladığım zaman bu bir iş değildi. Ve insanlar bundan para kazanmıyordu. Ve influencer kelimesi daha icat olmamıştı.
Yoktu.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Ya da fenomen kelimesi var. Daha o zaman bloglar üstünde ilerliyordu ve blogger deniyordu. Ben bunu planlayarak ya da böyle işte böyle bir şey yapayım da şöyle olsun diyemezdim. Zaten bilmiyordum <laughs> çünkü öyle bir şey olduğunu. Normalde okutmanım ben, çok böyle yoğun tempolu, işte akşam derslerine gidiyorum, gece 10.30'a kadar okuldayım. Böyle bir hani bir hobim olsun ya, kafamı dağıtacağım bir alan olsun derken baktım insanlar Instagram'da böyle işte rujunun, allığının, ojesinin fotoğrafını paylaşıyor. Dedim ki paylaşayım, kim benim olduğumu nereden bilecek? Hani rezil de olamam. Bir tane de bir isim uydurayım, aynen, hani kimseye de söylemem.
Sadece ürün görünüyor.
Ürün gözüküyor nasılsa. İnsanlar o zaman yüzlerini bu kadar paylaşmıyorlardı. Baktım paylaşmaya başladım. Sonra bir kere kendimi koydum, baktım daha çok bu tarz şeyler beğeniyor. İnsan görmek istiyorlar.
İsmi yine Melodi miydi o zaman da?
Hı?
İsmin de Melodi miydi o zaman?
<laughs> Değil. Kimse ben olduğumu bilmiyordu. Ondan sonra baktım insanlar beğenmeye başladı. Bir yerden sonra dedim ki ben bunun ismini kendi ismime çevireyim. Çünkü böyle bir şeye dönüşüyor. O zaman işte böyle bir sektör yoktu. Biz de yoktuk. O yüzden böyle planlanarak, işte okuyarak, bununla ilgili video izleyerek yaptığım bir şey değildi.
Evet.
Aslında tamamen doğal gelişti ama tabii bu 5 sene önceye dayanıyor neredeyse. Ama şu an daha yakın zamanda bu işe başlayanlar şunu biliyorlar. Bu işten bir para kazanıldığını, bunun farklı benefitlerinin olduğunu bildikleri için de tabii ki bir eminim şey oluyordur, istek.
Para kazanacaklarını, evet.
Özgeciğim?
Ben başladığımda bu bir meslekti, vardı böyle bir şey, para kazanılıyordu. Benim başlamam da şöyle oldu, benim eşim dijitalci. Yani sosyal medya ve dijital pazarlama yöneticisi bir markada. O her zaman biliyordu bu sürecin aslında bu tarafa doğru gittiğini ve gideceğini. Tam olarak herkesin para kazandığı bir sektöre dönüşmemişti ama başlamıştı. Bir gün böyle işte akşam otururken çok yakın bir arkadaşımız var, o da yine dijitalci. O, eşim, ben otururken balkonda ya böyle bir şey mi yapsan acaba dediler. Aslında onların fikriydi. Bir şey yapmak istiyorum, bir şey yapmak istiyorum ama ne yapayım falan. O sırada da ben oyuncuyum, sizin de söylediğiniz gibi. Yazın tiyatrolar kapandığı için boş, boş boş oturuyorsun evde. Böyle böyle beni oyalamaya başladı. Videolar çekmeye başladım. Önce bir kamera aldım.
İşte o güzel kamerayı ilk babamdan istediğim şey oydu o zaman. Ondan sonra çekmeye başladım. Yavaş yavaş tabii böyle birazcık takipçi sayınız ve izlenme oranlarınız arttıkça markalar size gelmeye başlıyor. Önce hediyeler göndermeye başlıyorlar. Daha sonra iş teklifleri geliyor. Benim de bu şekilde ilerledi ama ben hem bu işi yapıp hem de mesleğini sürdürenlerdenim. Çünkü benimki aslında birbiriyle çok güzel match oldu. Hani eğer sabah işe gidip akşam döneceğim bir kurumsal şirkette çalışıyor olsaydım belki çok iyi hani idare edemezdim.
Bendeki gibi.
Çünkü her ne kadar çok eğlenceli bir şey, çok kolay bir şey gibi görünüyor deseler de aslında bu da gerçekten zaman ayrılması gereken bir iş.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Bir de bir rekabetiniz var ve
Çok vakit alıyor.
Evet.
o rekabet ya başkaları yani işe
Kesinlikle.
Evet.
gitmeyenlerle rekabet ediyorsunuz.
Yani hani
Okutmanlık hangi saatlerde oluyor?
Yani ders programıma göre değişiyordu ama mesela Ege Üniversitesi'nde İzmir'de çalışıyorken akşam dersim oluyordu. Gece 10.30'a kadar okuldayım.
evet.
Eve geldim 11.30. Zaten bir şey üretecek vakit kalmıyor. Yatıyorsun, sabah tekrar aynı döngü.
Evet.
O yüzden ben de işimi bırakalı 2 sene oluyor. Ben de bir süre, uzun süre beraber götürmeye çalıştım ama bir yerden sonra olmadı.
Hı hı. Ya benim çok rahat gidebiliyor çünkü işte tiyatro akşamları oluyor, prova olsa bile prova da bir içerik oluyor benim için. Çünkü sadece makyaj ve güzellik değil, aynı zamanda benim hayatımı da yansıtıyorum orada.
Evet.
Dolayısıyla güzel bir meç oldular.
İmren Hanım siz de efendim.
Benim aslında hamilelik süreciyle başladı. Ben de dediğin gibi evde olduğum o süre zarfında işte okuduğum kitapları, annelik adına edindiğim bilgileri vesaire paylaşarak başladım ben bu işe. Ben de iş olduğunu <laughs> bilmiyordum bu arada. Ama öncesinde de benim yemek blogum vardı zaten. Yemek tariflerimi paylaştım. Sonrasında oğlum dünyaya geldikten sonra yine edindiğim tecrübeleri paylaşmaya başladım. Bu da annelerin çok fazla ilgisini çekmeye başladı. Oğlum büyüdükçe de onun bazı videoları internette çok yüksek rakamlı sayfalar tarafından paylaşmaya başlanınca hani kitlem bu şekilde sürekli arttı. Yaklaşık herhalde ben de 3 seneden fazladır bu sektördeyim.
Peki. Şimdi soru. 50 bin lirayı geçer mi aylık kazancınız?
Bence söylemeyelim. <laughs>
Buradan çıkışta vurulmak istemiyorum <laughs> diyormuşum. 50 bin liraya geçer mi aylık kazancım?
Her ay geçer mi ya da bazı aylar mı geçer ya da hiç mi geçmez?
Geçer.
Geçer. Sizin?
Bazı aylar geçer.
Sizin?
Bazı aylar geçer.
Haydi Allah'a ısmarladık.
Ya böyle deyince insan şunu düşünüyor. Ben niye o üniversite okudum 4 sene?
Kapatıyoruz. Yani vallahi öyle. Yani bir kere çok önemli bir şey bu. Yani hiç hakikaten bu programın başından itibaren konuştuğumuz şey de diğer sizler gibi diğer değerli konuklarımın da söyledikleri bir şey. Artık hani hiçbir genel yayın yönetmeninin gözüne girmeye çalışmadan, hiç kimseden torpil yaptırmaya çalışmadan, sadece kendi içeriğinle, sadece kendi yayın, kendi kişisel İşte toplumsal ahlaki ilkelerinle ve kendi yayın ilkelerini koyarak ve bunu
Ve herkesin böyle bir imkanı var. İnternet herkese açık.
Evet.
yapabilmek muhteşem. Haydi alasmaldık gibi bir şey <laughs> oluyor. Son olarak beraber, sizlerle beraber müteşekkirim geldiğiniz için.
Teşekkür ederim.
Instagram'da en çok izlenmiş olan içeriye bakalım istiyorum. Bir yumurta
Fotoğrafı.
görseli.
Evet.
Instagram'da en çok like alan görsel bir yumurta bu.
Evet.
Bu yumurtaya bakalım istiyorum.
Bu yumurta Kylie Jenner'ın bebeğiyle olan fotoğrafının like'ını ilk geçen fotoğraf oldu Instagram dünyasında.
Evet.
Evet. Bunu nasıl yorumluyorsunuz? Niye?
İnternet böyle bir şey. Her şeyin mümkün olabileceği bir şey. Boş da olabilirdi orası. Yumurta olmasına da gerek yok.
Evet. Aynı şeyi düşünüyorum yani.
Ya. Siz ne düşünüyorsunuz?
Ben anlamsız buluyorum.
Evet. Yani şöyle enteresan yumurta.
Yani bir şey çok beğenilir ya da bu asla beğenilmez diye bir şey yok.
Hı.
Yani benim sayfamda en azından öyle.
Hmm.
Çok beğenileceğini düşündüğüm bir şey
Evet, şimdi onu diyecektim.
Hmm.
Aynen.
beğenilmezken hiç beğenilmeyeceğini düşündüğüm bir şey çok daha fazla like alabiliyor.
Hmm.
O yüzden açıkçası hani ne like alır çok
Evet.
Yani tabii bu global bir şey.
önemli değil.
Türkiye'de beğenilen şeylerin bir kodu var aslında.
İşte aşağıda konuşmuştuk ya
Türkiye'deki Instagram
Evet.
mesela.
dünyasında.
Hmm.
Puantiyeli bir bluz. Mesela bunun çok like alacağını bilirsin.
Mesela kesinlikle çocuk, bebek, senle gibi hele ki tatlıysa, <laughs> güzelse.
Evet.
Evet.
İnsanlar bunları çok seviyor.
Evet.
Gelinlik, düğün, nişan, yani bu Türk kültürüne çok hitap ediyor anladığım kadarıyla böyle şey.
Hmm.
İnsanlar bunları görmeyi çok seviyorlar. Böyle sevgilicilik, işte hanımcılık diyorlar ya artık <laughs> Instagram'da.
Evet.
Karı koca ilişkisi.
Karı koca fotoğrafları. Çünkü aslında birazcık işte kozmetikti, giyimdi, bunların kılıfı gibi birazcık insanların hayatlarını izlemeyi seviyor bence insanlar.
Hmm. Evet. Evet.
Evet.
Magazin gibi bir şey aslında.
Evet.
Reality, herkesin kendi reality show var işte.
Evet.
Evet.
Pekala. Teşekkür ederim bizimle
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür
Teşekkür
olduğunuz için.
ederiz.
ederiz.
Haydi hayırlı like'lar.